Kazakistan ve Özbekistan orta vadede ticaret cirosunu on milyar dolara çıkarmayı planlıyor. Ticari işbirliğinin güçlendirilmesi de dahil olmak üzere bunun için büyük bir potansiyel var. Geçen yıl bu ülkeler hali hazırda dört buçuk milyar dolarlık Amerikan para birimiyle işlem görüyordu. Özbekistan'da binden fazla Kazakistan sermayeli şirket başarıyla faaliyet gösteriyor. Ortaklaşa oluşturulan işletme sayısı bakımından da ülkemiz Özbekistan'ın ilk üç ortağı ülkesi arasında yer almaktadır. Buna karşılık komşu devlet Kazakistan'ın meyve ve sebze üretiminin ana tedarikçisidir. Ayrıca sınır ötesi işbirliği ülkeler arasındaki ticari ilişkilerin genişlemesinin yönlerinden biridir. Kalkınması için Uluslararası Endüstriyel İşbirliği Merkezi oluşturulacak. Yeni sanayilerin yaratılmasını, tarım ürünlerinin işlenmesini teşvik edecek ve daha fazla mal ihracatı için lojistik hizmetler sağlayacak.
Мы не только как бы развиваем
Sadece karşılıklı ticarete, yani mal alışverişini geliştirmiyoruz.
взаимную торговлю, обмен товарами, а уже выходим на новый уровень взаимодействия, производственно-технологического взаимодействия, где мы уже создаем предприятия, где мы совместно формируем товарную
Aynı zamanda yeni bir etkileşim düzeyine giriyoruz. Bunlar hali hazırda işletmeler oluşturduğumuz, ortaklaşa bir üretim teknolojik etkileşim oluşturduğumuz düzeydir. Rekabet avantajımızı kullanıyoruz. Birisinin ham maddesi var, bizim meyve ham maddemiz var. Örneğin burada demir metalürjisi var.
Здесь есть, например, черная металлургия.